Siber saldırıların %70'den fazlası neden küçük işletmeleri hedef alıyor? Çünkü bilgisayar korsanları sizin kolay bir av olduğunuzu düşünüyor. Peki ya oyunu kendi lehinize çevirebilseydiniz? Dijital dünyada her işletme potansiyel bir hedef. Bilgisayar korsanları verilerinize giden her kilitsiz kapıyı arayan gölge hırsızlar gibidir. Ama artık onlarla tek başınıza savaşmak zorunda değilsiniz. Karşınızda Günay Design Bilişim Sistemleri tarafından geliştirilen RDPShield. O sizin görünmez kalkanınız. Her zaman uyanık, her zaman tetikte. RDPShield, uzak masaüstleri, FTP, e-posta, veri tabanları ve web erişimi gibi en önemli bağlantılarınızın etrafında bir duvar oluşturur. Davetsiz misafirleri dışarıda tutar ve şüpheli girişimleri anında engeller. Uzak masaüstleri, FTP, e-posta, veri tabanları, web erişimi. En iyi yanı ne mi? RDPShield sizi anlar çünkü 9 ana dilde konuşur ve nerede olursanız olun işletmenizi korur. Ve o pahalı güvenlik duvarı kutularını unutun. RDPShield size günün her saati koruma sağlar. Üstelik çok daha düşük bir maliyetle. Dijital güvenliğinizi şansa bırakmayın. İşletmenizi en akıllı, en uygun fiyatlı savunma ile donatın. RDPShield, görünmez zırhınız. Sadece bir tık uzağınızda.